Treni kaldır.
Hadi boşa gitti.
Gidiyor bak boşa.
Kaldıramaz bu.
Baba.
Müzik güzel geldi.
Utandı ben.
Treni kaldır baba.
He?
Baba.
Musa Eroğlu.
Treni kaldır, videodayım.
Yolun sonu görünüyor.
Utandı, utandı, kaldıramıyor.
Arkadaşlar, 1940 model trenim var. Tren yerinden kalkmak için harekete geçecek az sonra. Tas tus, tas tus, tas tus, tas tus. Koca karı soku kodu, koca dudu soku kodu, koca dudu soku kodu. Batı gitti, batı gitti, koca dudu soku.
Ay.
Daha var. Yavrum, yavrum.
Adam ölecek.
Arkadaşlar, şimdi beni iyi dinleyin. 1940 model bir trenim var. Tren az sonra Üsküdar'a harekete geçecektir. Tas, tuz, tas, tuz, tas, tuz. Haydarpaşa çapa sapı, Haydarpaşa çapa sapı, Haydarpaşa çapa sapı. Koca dudu sakı kodu, koca dudu sakı kodu. Nasıl bışkırak şarkı yani?